Hepinizin çok iyi bildiği hadisi şerifi tekrar okumaya gerek yok. Ademoğlu ölür ölmez dosyaları kapatılır. Biriktirmek yok artık. Öldün, daha namaz yok. Oruç yok. Zekat yok. Bitti hepsi. Cihat yok. Ama üç kişinin defteri kapanmaz. Sanki yaşıyormuş gibi o defteri açık kalır. Bir tanesi kim bunun? Salih bir evlat bırakıp o evladın ona dua ettiği baba. Defterleri kapanmıyor. Niye kapanmıyor? Çünkü Allahu Teala onun çocuğunun arkasından yaptığı duayı ona rahmet vesilesi yapıyor.